Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli dostlar, haberimize geçmeden önce bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, PUTİN'i sarsacak gelişme yaşandı. Vezir de artık rezil oldu. Rusya'nın paralı asker şirketi Wagner'ın Libya'daki son faaliyetleri sonrasında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bölgeye barış gücü getirme konusunda flash bir adım atmaya hazırlanıyor. Rusya'nın Wagner şirketinin paralı askerlerinin bölgeden çekilmesinde dolayısıyla Rusya ve Fransa'nın bu konudaki tutumunda bütün noktalar düğümleniyor. Birleşmiş Milletler'in Sirte ve Cufra kentlerinde paralı askerleri çıkartmak istemesine rağmen Wagner'a bağlı askerler bu kentlerde varlığını sürdürmeye devam ediyor. Avrupa Birliği de Libya'ya asker göndermeyi tartışırken Wagner'la çarpışmak, dolayısıyla Rusya ile karşı karşıya gelmek istemiyor. Birleşmiş Milletler Libya Özel Temsilcisi ateşkesi izlemek üzere ülkeye Birleşmiş Milletler ekibi göndermesine ilişkin Güvenlik Konseyi'ne yaptığı talep daha önce Rusya ve Fransa tarafından veto edilmişti. Rusya'nın Libya'ya gönderdiği Wagner silahlı gruplar Libya'yı terk etmek istemiyor. Bu durumdan endişe duyan Avrupa Birliği, Rusya ile karşı karşıya gelmesi an meselesi. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Rusya, önce Dağlık Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'a destek vererek Karabağ'daki altın madenlerini elde etmeyi arzulamıştı. Karabağ'dan umduğunu bulamayan Rusya, şimdi gözünü Libya'ya dikmiş gibi görünüyor. Allah Türkiye yar olsun.